Google İrlanda'dan Tuğçe Savaş Kaya bizimle kuaförlüğün Google pazarlamadaki inceliklerini ve yeni müşteri kazanım kanallarını anlatacak. Alkışlarla Tuğçe Hanım'ı sahneye davet ediyoruz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Bayağı uzaklardan geldiniz.
Evet, İrlanda'dan.
Biz bizler için.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ee, vallahi bakalım neler konuşacağız. Hep birlikte göreceğiz. Sahne sizin efendim. Buyurun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Merhaba herkese. Öncelikle buraya geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Günün bu son oturumlarından birinde, e, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, çok kısaca kendimden bahsedip sonra sizin aslında hem günlük hayatınızda hem de işinizde, dükkanlarınızda kullanabileceğiniz, e, herkese açık ve ücretsiz olan, e, araçlardan bahsedeceğim. Ee, Onur Bey'in de bahsettiği gibi ismim Tuğçe Savaş ve son altı yıldır Google İrlanda'da çalışıyorum. Ee, bu haftada burada olduğum için, İstanbul'da olduğum için fiziksel olarak katılarak aslında size böyle, e, paylaşmak istediğim bilgileri vermek istiyorum. Öncelikle nelerden bahsedeceğim? Üçe ayırdım bugünkü konularımızı. İlk konumuz Google dataları. Yani aslında bütün gün, e, siz kendimizden de pay biçelim. Aslında Google'ı çok kullanıyoruz ve sizin aslında bütün müşterileriniz de Google'ı çok kullanıyor. Müşterilerin, e, ve insanların aslında buraya bıraktıkları ayak izlerini siz nasıl, e, işinizi de performans olarak çevirebilirsiniz ve yeni müşteriler kazanabilirsiniz. Biraz bunlardan bahsedeceğim. İkinci olarak, e, e, haritalarda Google benim işletmemi açmanın öneminden ve asıl buradaki, e, haritalardaki konumunuzu nasıl iyileştirebilirsiniz, nasıl buradaki performansınızdan en yüksek verimi alabilirsiniz, bundan bahsedeceğim. Ve son olarak da Google reklamlar, AdWords dediğimiz nasıl işletmenize reklamlar verebilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim. Bu konuların hepsi derya deniz. Şu an kısıtlı bir vaktimiz var. O yüzden hepsine girizgah yapacağım. Ama tabii ki bu konularda, e, daha fazla araştırma ve detay duymak isterseniz hem size, e, sunumun sonunda bahsedeceğim, e, sitelerden faydalanabilirsiniz. Hem de bize tabii ki Cut Code ekibine de her zaman ulaşabilirsiniz. İlk olarak Google Data ile başlayalım. Ee, burada aslında, e, hepimiz sosyal medya ve Google kullanıyoruz ve özellikle insanların sosyal medyada ve Google'da neleri nasıl aradıklarından bahsetmek istiyorum. Örneğin bu araştırma insanların eşlerini tanımlarken nasıl sıfatlar kullanıldığı hakkında yapılmış ve ben bunu çok dikkat çekici buldum. Sizinle de paylaşmak istiyorum. İnsanlar eşlerini tanımlarken Facebook'ta, Instagram'da yani sosyal medyada en iyi arkadaşım, e, süper eşim, en mükemmel eşim, en tatlı eşim diye bahsederken aslında insanlar eşleri hakkında gerçekleri Google'da arıyorlar. İnsanlar e, eşlerine başka sıfatlar verebiliyorlar Google'da ararken. Depresif eşim, kaba eşim veya tembel eşim diyebiliyorlar. Yani aslında insanlar sosyal medyada en iyi günlerini paylaşırken e, Google'da gerçekten yaşadığı problemleri e, arıyorlar. Bunları saç konusunda da böyle düşünebilirsiniz. Hiçbir zaman e, belki de Facebook'ta veya e, sosyal mecrada saçım dökülüyor veya kepek problemi göremeyeceksiniz. Ama Google'a neden yatırım yapmalısınız ve Google'da neden işletmenizin bir parçası olmalı? Çünkü orada insanlar gerçekten problemlerini açıyorlar ve bu problemleri siz adresleyebilirseniz, siz onların bu problemlerini çözebilirseniz aslında işletmeniz de bir o kadar başarılı olabilir. Ee, burada bir tane de kitap var önermek istediğim, İnternet ve Gerçek Yüzümüz diye. Tamamen buradaki datalarla benzer şeyler söylüyor ve ben gerçekten çok ilgi çekici buldum. Genel olarak bütün insan davranışlarına da buradan bakabilirsiniz. Ee, bir sonraki noktaya geldiğimizde aslında e, burada size bütün burada gerçekleri söylediğini anlatmıştım Google'da ve bu gerçeklerden biz nasıl faydalanabiliriz? Burayı gösteriyorum aslında. Burada size aslında hepimizin bildiği ama bunu iş için kullanıp kullanmadığınıza emin ol, olup olmadığım bir taraftan bahsetmek istiyorum. Örneğin bir Google'da arama yaparken siz bir kelime yazdığınızda veya bir tamlama yazdığınızda orada otomatik olarak tamamlıyor. Bu tamamlamalar aslında insanların hacimsel olarak yaptıkları, yaptıkları aramalara göre tamamlanıyor. Ben mesela Google'a berber yazdığımda bunu tamamlayan işte dükkan, malzeme, makas, tezgah, önlük gibi sıfatlar oluyor. Buraya bakarak, buraya veya kendi e, salonunuzun ismini yazarak insanlar sizin salonunuzla beraber hangi kelimeleri arıyor, bunları görebilirsiniz ve buna göre bir içerik oluşturabilirsiniz örneğin. Burada mesela kuaför yazdığımızda da yine farklı şeyler var. Ee, burayı nasıl kullanmamız gerektiğine gelecek olursak burası da önemli bir nokta. Direkt Google'a mailinizin e, olduğu şekilde değil de aslında tarayıcıda yeni gizli bir sekme açarak yaptığınızda en doğru dataları göreceksiniz. Çünkü aslında mailinizde girdiğiniz her şey sizin kullanıcı davranışlarına göre e, oluşuyor ve siz orada daha farklı, e, sizin ilgi alanınıza göre datalar görüyorsunuz. Gizli sekmeden girdiğinizde ise hem markanızı veya ürününüzün yazdığınızda buradaki aslında birazcık daha kalın yazılmış olanlar sizin markanızla veya ürününüzle nelerin arandığı, hangi kelime öbeklerinin arandığını gösteriyor. Burası aslında günlük hayatta gördüğümüz ama belki işletmemiz için kullanmadığımız noktalar olabilir. Buradaki yazılan şeyleri siz reklamlarınızda da kullanabilirsiniz. O yüzden burası aslında sizin kullanabileceğiniz ve müşterilerinizin aslında nasıl aradığını görebileceğiniz en önemli noktalardan biri.
Bir diğer nokta burada yine ücretsiz olarak kullanabileceğiniz Trends kısmı. Burada da yine ülkeyi Türkiye seçerek aslında insanlar neler arıyor görebilirsiniz. Bunu nasıl kullanacağız? Buraya gelecek olursak, yine tarayıcınızdan trends nokta google nokta com'u açtığınızda mesela ben ülkeyi Türkiye seçtim ve, e, ilgili olabilecek birkaç arama yaptım. Mesela ombre. Ombre ben üniversite çağlarımdayken çok popülerdi. Mesela şurası iki bin on dört. E, o sıralarda çok popülerdi ama şu an biraz popülerliğini yitiriyor. Aynı şekilde balyaja baktığımda yine aynı şekilde böyle bir, e, sabit kalma kısmı var. Burada gördüğünüz gibi bazı konular aslında bu, bu şekilde, e, popülerliğini ve grafiğini görebilirsiniz. E, şu an daha çok ışıltı, e, işte daha farklı kelimelerle aslında aynı işlemleri yapıyoruz. Peki şu an neler, mesela bu trendler biraz düşüyor gördüğümüz gibi. Sayfayı burada bir de biraz daha aşağı indirince göreceksiniz ki neler yukarı çıkıyor. Mesela şu anda en çok aranan Türkiye'de, e, wolf cut saç kesimi, küt saç kesim, uzun saç katlı kesim, katlı bob saç kesimi gibi noktalar var. Bunların tabii ki tanımlarını siz benden daha iyi biliyorsunuzdur. Ama burada yükselen trendleri görüp bunlara göre içerik oluşturabilirsiniz. Bunlara göre mesela, e, videolar hazırlayıp veya görseller hazırlayabilirsiniz. Bu konular gerçekten reklamlarınızın içeriğini oluştururken daha bir orijinallik katıyor. O yüzden bunları paylaşmak istedim. Şimdi gelelim ikinci kısma. Buradaki insight'ları, dataları, içgörüleri kullanıp aslında siz kendi salonunuzun haritalardaki işletmenizi oluşturabilirsiniz. Ee, neden Google'da bulunmak önemli? Burada mesela bir örneğim, bir örneği vermek istedim, Cut Labs örneğini. Çünkü müşteriler, bunu kendimizden yine pay biçelim, biz dahil bir karar vermeden önce kesinlikle, yani dörtte üçümüz, buradaki her dört kişiden üç kişi bir karar vermeden önce mutlaka o ürünü, o, e, restoranı, o markayı Google'da arıyor. Ve Google'da aradığında aslında, e, orada sizin buradaki haritalardaki yerini görünce, burada sadece haritalardaki yeriniz yok, aynı zamanda web siteniz varsa eğer, telefonunuz, nasıl işletmenizden aslında randevu alınacağı, fotoğraflar, birçok bilgi var ve insanlar bu bilgilerle aslında sizi aradığında çok daha doyurucu bir şey elde etmiş oluyor ve direkt oradan zaten ikinci aşamada elinize geçmiş oluyor, e, müşteri. O yüzden burada siz aslında tüketicinin işini kolaylaştırıyorsunuz. Burada başarılı olmak için aslına bakarsanız altı farklı nokta var. Biliyorum çok yazı var bu slaytta ama hepsi çok çok önemli. Ee, eğer hiç yoksa şu an işletmenizin, salonunuzun haritalarda bir kısmı, ilk başta bunu açıp bilgilerinizi girip doğrulamanız gerekiyor kendinizin gerçekten, e, orada ve şu an aktif olan bir işletme olduğunu. Sonra bir telefon numarası eklemeniz gerekiyor. Daha sonra bir web sitesi bağlantısı eklemeniz gerekiyor. Açık saatler, resimler ve değerlendirmelerle aslında bu, bu arada sadece Türkiye'de değil, bu mesela Fransa'dan bir örnek.
Eee, bu, ııı, yeni açılan bir salon mesela. Sadece yedi tane, eee, yedi tane değerlendirmesi var ve aslında neler yapabileceğinizi de burada görüyorsunuz. Bütün bunları yapan işletmelerde görülmüş ki bu işletmeler yüzde yirmi beş daha fazla yeni müşteri kazanabiliyor. Çünkü siz aslında müşterinizin sizi bulmaktaki işini kolaylaştırıyorsunuz. O yüzden mutlaka bütün bunlar ücretsizken ve herkese açık, açıkken, e, bunları değerlendirmenizi çok öneriyoruz. Eee, bütün bunları yaptıktan sonra aslında bir işletmemiz de olduktan sonra, eee, ne yapabiliriz? Biz aslında Google reklamlara geçebiliriz. Çünkü şu an elimizde hem tüketiciler ne arıyor, tüketiciler veya müşteriler diyelim. Bunlar, e, bunlara hakimiz. E, bizim aslında ilgi alanımızda, yani saçla veya işte kişisel bakımla ilgili neler arıyorlar, hangi markaları kullanıyorlar, hangi markaları tercih ediyorlar, bütün bunları biliyoruz. E, bir işletmemiz var Google'da. İnsanlar bize gelmek istediklerinde veya lokasyon olarak bir saç kesim merkezine gitmek istediklerinde sizin işletmeniz çıkabiliyor. Bütün bunlar hazır olduktan sonra ancak biz Google reklamcılığa geçebiliriz. Çünkü Google reklamcılıkta başarılı olmak için en önemli şeylerden biri aslında sizin verdiğiniz içerik. Ee, bu içeriği de oluştururken tüm tüketicilerin aslında dikkatini çekmemiz gerekiyor. Ee, siz şimdi diyelim ki bu bütün bunları yaptınız ve bir aslında, e, haritalarda işletmenizi oluşturdunuz. Bütün bunlardan sonra Google reklamcılığına açabilirsiniz. E, Google AdWords dediğimiz platformda tamamen aslında kayıt olması ücretsiz bir platform. E, buraya girip bütün bilgilerinizi doldurup kayıt olduktan sonra Google'a reklam yaparak, yani aslında insanlar arama yaparken ön plana çıkararak kendinizin buradaki işletmenin bu sayfasını daha fazla insana gösterebilirsiniz. Bu neden önemli? Çünkü, e, hepimizin bildiği gibi şu an çok fazla, e, rekabet var dünyada. Sadece bu alanda değil, birçok alanda da. Örneğin en basiti, buraya onu koymak istedim. E, canımız çikolata çektiğinde ve çikolata yemek istediğimizde bile bir markete girdiğimizde veya online sipariş edeceğiz. Bir sürü marka var ve hangisini seçeceğimize karar vermek oldukça zor. E, bunun hakkında da hatta bir teorem var. E, eğer derler ki eğer üçten veya daha fa-, üçten daha fazla seçeneği olduğunda insanın karar verme süresi üç saatten fazla artıyor. Çünkü her seçeneği incelemek istiyor. Bu yüzden özellikle rekabetin de bu kadar çoğaldığı, her alanda bu kadar çoğaldığı bir noktadayken, e, şu anda, e, Google reklamlarıyla işletmenizi ön plana çıkarmak önemli. Ama dediğim gibi bunu yapmadan önce bu ön hazırlıkları tamamlayıp bir araştırma yapıp ona göre Google reklamlarını oluşturmak gerekiyor. Özellikle çağrılar, burada mağaza ziyareti demişler ama salon ziyareti, web sitenizdeki eylemleri tanımlayıp, e, buradaki, e, Buradaki bütün aksiyonlar için e, siz datasal bir verilere ulaşabilirsiniz. Yani siz Google reklamcılığı yaptığınızda aslında kaç tane müşteri sizi Google'dan gelerek aramış ve siz ne kadar para yatırdıktan sonra buna karşılık ne kadar yeni müşteri kazanmışsınız. Bütün bu dataları görebilirsiniz. E, o yüzden biz özellikle bu hazırlıkları yaptıktan sonra Google reklamlarına geçmenizi tavsiye ederiz. E, ama Google reklamcılığı da yani başlı başına bir uzmanlık alanı. Bunun da farkındayız ve bu da aslında baktığımızda e, belli bir zaman e, gerektiriyor bu konuda da e, belli bir öğrenim ve bilgi birikimi olması. Bu yüzden de size e, özellikle burada ilgili olanlara dijital pazarlama alanında e, ücretsiz eğitimleri önermek istiyorum. Yine Google'a Skillshop yazdığınızda orada bir sürü sertifika alabileceğiniz e, kısımlar var. Online eğitimler var ve Türkçesi, İngilizcesi hepsi mevcut. Burada aslında e, özellikle ilgili olabilecek kısım sizin için Google Ads'de hani arama, görüntülü reklama, YouTube video, bunların hepsinin aslında sertifikası var. E, bence belli bir noktada ilginiz de varsa eğer ve işletmenizi dijitalde daha da e, ileriye götürmek istiyorsanız mutlaka buradaki e, ayrı ayrı sertifikalara ve eğitimlere girip bunları tamamlayabilirsiniz. Ve bunları online olarak tamamladığınızda size bir sertifika geliyor ve siz artık sertifikalı olarak kendi reklamlarınızı kendiniz de yönetebiliyorsunuz. Dediğim gibi aslında buradan öğrenmeye açık olmak size ekstra bir bütçe veya kaynak e, gerektirmeden sadece zaman ayırarak da e, başarınızı, başarılı olmanızı sağlayabilir. E, o yüzden biz buradaki Skillshop'u çok önemsiyoruz ve bütün içerikleri ben tek tek kontrol ettim. E, hepsinin Türkçe versiyonu var. E, Google Ads'le başlayıp daha sonra Analytics ve diğerlerine de yönelebilirsiniz. Ee, ve bir sorunuz olursa veya daha detaylı konuşmak isterseniz e, biz de zaten e, bu içeriklerin sonuna kadar burada oluyor olacağız. E, teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkür ediyoruz Onur Bey.
Çok çok şunu tamam pardon.
E şunu şöyle vereyim.
Çok çok teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle şeyimizi de alalım.
Çok teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz.
Çok mersi, alkışlarla Tuğçe Hanım'ı uğurluyoruz.